Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yani burada görmüş olduğunuz görüntü 4 tane köpeğin dışarıda, Reina içeride böyle kendini acındırıyor. Reina'yı dışarı çıkarmıyorsun. Canlı yayında, canlı yayın yapınca Reina niye içeride, dışarı çıkar onu da diyorsunuz ya. Yani çıkardığım zaman arkadaşlar durmuyor, gidiyor yani. Şimdi bunlar gibi yanımda dursa, bak bunları da çıkartıyorum, gitmiyorlar, yanımda <laughs> duruyorlar. Özellikle Escobar gitsin dolaşsın istiyorum ama gitmiyor. Şimdi Reina'yı çıkaracağım. Böyle gördüğünüz zaman tabi böyle şey oluyor. İnsan acıyor yani, diyor o da dışarıda olsa diğer arkadaşları gibi. Şimdi videoda onu dışarı alacağız. Gel bakalım Reina. İnşallah kaçmaz. Kaçarsan kendin kendine yaparsın. Gel gel hadi gel. Hayır Bella, sen girme içeri. Tamam. Bakalım ne yapacak şimdi. Evet. Gel kızım. Gel Reina gel. Aferin. Yavaş yavaş alış böyle. Vurgunla zaten hayatta çıkarmam. Vurgunla kesin kaçıyor. Bakalım vurgunsuz kaçacak mı? İnşallah kaçmaz. Şimdi bir şey demeyeceğim ona, böyle bekleyeyim burada. Bak hemen sırtını kabarttı, görüyor musun? Bakın sırtını görüyor musunuz? Sırtını bıçak gibi yaptı şu anda. Bella. Sen bir geri gel Bella. Kafasını salya yaptılar ya. Böyle alıştıracağım onu dışarıda. Yavaş yavaş gitmesin. Şu an vurgun olsa arkadaşlar, vurgunla beraber kesin giderdiler. Zaten daha önceki paylaşmış olduğumuz videolarda bunu canlı canlı gösterdim. Esko! Escobar! Escobar! Bak! Escobar! Sen bırak!
Zavallı Boçi'nin kulaklarını. Ya Escobar! Şşt! Escobar! Bıraksana şunu! Bıraksana kulağını. İnadına gidip kulağından asılıyor ya bir de ya. Aferin kızım. Yat oraya aşağı. Escobar niye kulağına asılıyorsun? Ha? Hiçbir şey demeyeceğim bakalım. Uzaklaşacak mı? Bella. Tamam. Çok kızım. Çok kızım. Hadi git hadi. Git orada havla git. Kim o kızım? Kim o Bella? Dur.
Dur da Bella ya. Üstüme mi çıkacaksın? Allah Allah. Ya Escobar. Reina. Aferin kızım. Aferin bak kaçma böyle. Burada oyna. Bir cinlik düşündüğünün farkındayım ama. Ya Bella dur ama. Her yere benim ayağımın dibindesin ya. Ha buraya bak ya. Bella. Vallahi var ya tamam da kardeşim tamam seviyorsun beni biliyorum. Ama biraz uzakta dur Allah'ını seviyorsan ya. <laughs> Yok şimdi arkadaşlar ona kızmazsam Reina Meyna yanıma geldiği zaman onlara dalacak. Bak şimdi onlar yanıma gelmesin diye tam önümde benim, onu kapatıyor onlar. Biraz da onlara da seveyim lan. Ay. Ya. Buraya bak. Şuraya bak. Geldi. Geldi sürdü bana her şeyini. Ya ağzına niye sürüyorsun oğlum? Sevmek böyle midir yani? Ya. Her tarafımı salya. Yok tamam yap. Salya da yap da. Tamam her şeyin de bir zamanı var da bak. Hah. Kızsan da gene yanından ayrılmaz. Nasıl bir Bella ya? He Bella. Ha, sür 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 sür. Sür sür sür. Sür güzel sür güzel güzel, bak. Güzel sür. Başka var mı? Bakın Escobar'la neredeyse aynı boy arkadaşlar. Şu an demek ki 70 santim civarında. Reina Kasım'ın 9'unda mı ne doğmuştu arkadaşlar? Tam olarak 7 aylık mı oluyor? Tam hesaplayamıyorum ama. 42 günlük falan da bize geldiği zaman 42-43 günlük mü neydi? O günden bugüne an an videolarda zaten nasıl büyüdüğünü, nasıl geliştiğini gördünüz.
Boçi'den biraz yüksek herhalde. Şimdi kilosunu doldurmaya başlayınca daha da iyi olacak. Şu an çok kilo almıyor. Kilo zaten böyle yemeğini dikkat ediyorum arkadaşlar. Vurgun da aynı şekilde. Kilolu da değil yani bakın. Ama kemikleri de gözükmüyor. İnşallah böyle devam edecek. Yani bir yaşından sonra daha kilolu, yani biraz daha dolgun olacaktır arkadaşlar. Bir yaşını bir geçsin. Kemikleri bir sağlamlaşsın. İnşallah kaçmazsın böyle Reina. Çok yani en fazla o kadar dayanabildi. Bakın yavaş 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 gidiyor. Şu an onu gördüğümüzü de biliyor. O yüzden durdu zaten. Buradan tam o aradan bak şuradan beni gördü zaten. Şu an durdu, bakalım ne yapacak. Neydi? Boç.
İnşallah geri gelirsin Reina. Yavaş yavaş yani alıştıra alıştıra kaçıyor. Bak şimdi bak, biraz daha aşağı gitti. Biraz daha aşağı gitti. Şu an olduğu bölgeden biraz daha aşağı gitti. Şu an aşağıları izliyor ama dedi ki izliyorlar beni. En iyisi kaçmayayım dedi. Şu an beni izlediklerini biliyorum. Ben kaçmayayım, geri döneyim, güven kazanayım. Böyle de bir çakal ya. Bak bak. Sen nereye gidiyorsun Reina? He? Oğlum ben her şeyin farkındayım ama seni takip ediyorum. Sığır. Beni kandıramazsın bak. Bir kaç sana göstereceğim ben. Sana güveneceğimi zannediyorsun he şimdi. Burada durdun ya. Çakal ya. Bu yani daha yavruyken böyle arkadaşlar, büyüdüğü zaman inşallah biraz itaatkar olur yani. Çok itaatkar olacağı <laughs> göstermiyor ama nasıl tepki verdiğini ta evin arkasından gelen sese, bakın ta arka Al Capone'un oradan gelen sese nasıl hemen duyup tepki verdiğini, kulaklarını diktiğini farkında mısınız? Yani bazı arkadaşlar diyor ya mesela, belki de kulaklarında problem var, sizi duymuyordur falan. Yani öyle bir ihtimal yok yani. Reina'nın şu an aklı, fikri, her şeyi 10 numara çalışıyor. Çok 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 belli. Bakın şu aşağıda köpek avlıyor. Bakın şurada, tam şurada. Bizim Sedat'ın köpeği bak. Oradan buradaki ta nereden buraya avlıyor bak. Bakın sahipleri geldi, seviniyorlar şu anda. <laughs> Kaçırmaya çalışıyor onları üstüne atlamasınlar diye.
Onların yemeğini şimdi oftan getiriyor arkadaşlar. Onlar da bir çete. Sedat çetesi. Onlar aşağının çetesi, bunlar yukarının. Ama onlar çok iyi bir şekilde haddini biliyor. Yani şu yolu geçmiyorlar arkadaşlar. Orayı geçmiyorlar. Bazen böyle çakal makal bir şey kovalarken bazen şu altlara kadar geliyorlar ama oradan daha ileri yok. Onlar da biliyor yukarı çıkarsak sıkıntı olur diye. Gelmiyorlar. Sedat bazen gelirken peşine takılıyorlar. <laughs> Şuraya kadar geliyorlar. Oradan sonra arabanın takibini bırakıyorlar. Yağmur da başladı. Reina sana helal olsun be. Kaçmadın, gene beni kandırdın zan. Belki de o beyninde beni kandırdığını düşünüyorsun ama beni kandırmadın. Ben seni biliyorum, senin içindeki nasıl bir cinlik olduğunu. Hı? Aferin benim kızım. Bella'ya kesinlikle şunları yapmıyor Reina. Bella'yı bildiği için. Ya biraz seveyim dedim, hemen Bella gel bırakmıyor yani. Rahat rahat da hayvanlar. Bunu aşağıya koyuyorum birini seveceğim zaman. Kimseyi sevdirmiyor ya. Yağmur yine yağmaya başladı arkadaşlar. Ama Reina kaçmadı yani, bizi şaşırttı. Yani kaçacak da yani şu an mevzunun tamamen farkında olduğu için kaçmadı. Helal olsun. Yani kafa nasıl çalışıyor görüyorsunuz. Zehir. Şu üstünü nasıl diken gibi yapıyor görüyor musunuz? Nasıl kabarıyor. Bu köpek büyüdüğü zaman böyle oyunları göremeyeceğiz. Öyle düşünüyorum. Çünkü şu an bakın iki tane köpekle şey yapıyor. Onlara yatıp boyun eğmiyor arkadaşlar. Köpeğin geçen vurgun bunu bir kaptı. Hemen hemen gardını alıp vurguna saldırdı. Vurgun şu an bundan daha güçlü zaten ama ben yine de vurgunun Reina'ya Baskın geleceğini düşünüyorum. Vurgun da çok güçlü bir köpek ve sert, karakteri de sertleşiyor. Ama bu da işte bunu da görüyorsunuz yani. Bu da hiç altta kalacak bir şey değil. Bunları kontrol etmek, Allah yardım etsin. Şu an oynadığı köpeklerin biri 2 yaşında, biri 3 yaşında. Daha bu 7 aylık, 6 aylık. Bella! Sen girme hemen. Ne giriyorsun araya? Bir de hırlıyor ona bak. Oğlum o senin büyüdü mü seni ne yapar biliyor musun? Panter'in kızı bu yani. Bak panter. Panter. Sen de jaguar. Yani Escobar belki de 2 sefer falan buna sert şekilde daldı Reina'ya arkadaşlar. Yine çıkartıyorum mesela. Yine aynı şekilde gidiyor ona. Üstüne atlamaya çalışıyor. Böyle oynuyorlar ama yani hiç çekinmiyor. Ama Baron'a karşı haddini biliyor ama Baron'a bile yani aynı gidiyor böyle ara ara sataşmalar yapıyor Baron'a. Baron belki de 4-5 sefer çarptı bunu. Ama hala aynı. Ama çiftleşme konusunda Baron'la yine aynı Reina gibi çiftleşmez diyenler oluyor. Bence çiftleşir. Yani niye çiftleşir? Yani şeyin baskınlıkla alakası değil. Belki de böyle şey çiftleşmeyi Baron'la isteyecek gibi bir durum var burada. Çünkü oyun oynamayı çok seviyor. Çiftleşmeyi de belki bir oyun olarak düşünüp çiftleşebilir. O zaman göreceğiz. Çiftleş, tamam mı? Bir dahaki sene senin yavrularını görelim. Baksana ya, maşallah. Maşallah, bakın. Elimi üstüne koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Kalınlığını anlıyorsunuzdur yani. Normal şu an kalınlık olarak çok iyi. Tasmayı çıkardım boynundan. Boyunları biraz rahat etsin ama tasmaya alıştılar. Bağlanmak alışmamış olsa da tasmaya alıştılar yani. Ama tasmayı çıkardım boynundan, biraz boynu rahat etsin. Evlat. Reina. Göze bak göze. Cin göz. Tamam Kutu, seni seviyoruz da Kutu ya. Bir bırak bizi de. Bir bırak bizi de Kutu. Kutunun nasırlarını da arkadaşlar vazelin sürüyoruz. Bir de krem var, onu da sürüyoruz. Bu şekilde böyle sarardılar. Herhalde iyi mi geliyor artık? İyi geliyordur herhalde. Ama ne kadar da şey yapsak kutunun oynayış tarzını görüyorsunuz. Pat küt. Yani Belki kutu tek başına yaşamış olsa böyle olmaz. Ama burada köpeklerle oynarken oynarken sert şekilde çarpmalardan dolayı nasırları böyle oluyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.